Herkese merhaba, Ukrayna'daki Savaş kanalındasınız. Bugün savaşın gölgesinde yeşeren umudu, direnişi ve insanlığın en saf halini konuşacağız. Her gün haberlerde gördüğümüz yıkımın ve acının ötesinde Ukrayna'da filizlenen inanılmaz bir umut hikayesi var. Bu hikaye sıradan insanların olağanüstü cesaretiyle yazılıyor. Savaşın ilk günlerini hatırlayalım. Milyonlarca insan evlerini, anılarını, sevdiklerini geride bırakmak zorunda kaldı. Sığınaklarda geçen geceler, siren sesleriyle bölünen uykular, belirsizlik ve korku. Ama bu karanlığın ortasında bir ışık yandı. Bu ışık yardımlaşma ve dayanışma ruhuydu. Komşular birbirine kapılarını açtı. Tanımadığı insanlarla ekmeğini paylaştı. Sınırları aşan bir insanlık köprüsü kuruldu. Polonya'dan Romanya'ya, Moldova'dan Türkiye'ye, dünyanın dört bir yanındaki insanlar Ukraynalı kardeşlerine kucak açtı. Bu sadece maddi bir yardım değildi. Aynı zamanda manevi bir destek, yalnız değilsiniz mesajıydı. Savaş alanında ise durum çok daha farklı bir direnişin simgesi haline geldi. Ukrayna halkı vatanlarını savunmak için inanılmaz bir kararlılık gösterdi. Askerler cephede savaşırken sivil halk da kendi cephesini oluşturdu. Öğretmenler metro istasyonlarını sınıflara dönüştürerek çocuklara umut aşıladı. Sanatçılar yıkık binaların duvarlarına barışı ve direnişi resmetti. Müzisyenler enkazların arasında konserler vererek moral verdi. Her bir nota, her bir fırça darbesi "biz buradayız ve pes etmeyeceğiz" diye haykırıyordu. Bu süreçte sivil toplum kuruluşlarının ve gönüllülerin rolü ise kelimelerle anlatılamayacak kadar büyük. Yurt dışından gelen yardımları en ücra köşelere ulaştıran, enkaz altından can kurtaran, yaşlı ve hastalara bakan isimsiz kahramanlar. Bu insanlar modern zamanların gerçek süper kahramanları. Kendi canlarını hiçe sayarak başkalarına umut olmaya devam ediyorlar. Onların bu fedakarlığı insanlığın en zor zamanlarda bile ne kadar yüce olabileceğinin kanıtı. Savaşın getirdiği en büyük trajedilerden biri de şüphesiz çocukların yaşadıkları. Travmalar, kayıplar, yarım kalan hayaller. Ancak Ukraynalı çocuklar tüm dünyaya bir ders veriyor. Parklarda, sığınaklarda oynadıkları oyunlarla, çizdikleri resimlerle hayata tutunuyorlar. Onların gözlerindeki o masum parıltı, geleceğe dair en büyük umudumuz. Onlar için daha iyi bir dünya inşa etmek hepimizin ortak sorumluluğu. Unutmayalım ki her bir çocuk barış dolu bir geleceğin tohumudur. Bu tohumları korumak ve yeşertmek zorundayız. Teknolojinin de bu umut mücadelesinde ne kadar önemli bir rol oynadığını gördük. Sosyal medya platformları Ukrayna'nın sesini tüm dünyaya duyurdu. Gerçek zamanlı bilgiler paylaşıldı, yardım kampanyaları organize edildi ve uluslararası kamuoyu harekete geçirildi. Bir drone operatörünün çektiği görüntü, bir vatandaş gazetecinin yazdığı yazı savaşın seyrini değiştirebilecek bir güce ulaştı.
Bu, dijital çağda dayanışmanın ve hakikat arayışının ne kadar güçlü olabileceğinin bir göstergesiydi. Peki bu umut nasıl canlı tutuluyor? Cevap basit. İnsanların birbirine olan inancıyla, birbirlerinin yaralarını saran, birbirlerine omuz veren insanların gücüyle. Harkiv'de bir fırıncı bombalar altında bile ekmek pişirmeye devam etti. Çünkü komşularının aç kalmasını istemiyordu. Lviv'de bir kütüphaneci kitapları korumak için onları güvenli yerlere taşıdı. Çünkü kültürün ve bilginin yok olmasına izin veremezdi. Bu küçük ama anlamlı eylemler bir araya geldiğinde dev bir umut dalgası oluşturdu. Her bir birey bu dalganın bir parçası oldu. Savaşın yıktığı şehirlerin yeniden inşası da bu umudun bir parçası. Yıkılan binaların yerine yenileri yapılacak, hasar gören altyapılar onarılacak. Ama asıl inşa insanların kalplerinde ve zihinlerinde olacak. Bu süreç uzun ve zorlu olabilir. Ancak Ukrayna halkının direniş ruhu bu yeniden doğuşun en büyük güvencesi. Uluslararası toplumun desteğiyle Ukrayna'nın küllerinden daha güçlü bir şekilde doğacağına inanıyoruz. Bu sadece bir ülkenin değil, aynı zamanda barışın ve insanlık onurunun zaferi olacak. Unutmamalıyız ki savaşlar biter. Acılar zamanla hafifler ama insanlığın ve umudun hikayesi hep devam eder. Ukrayna'da yazılan bu destansı umut hikayesi tarihin sayfalarında hak ettiği yeri alacak. Bu hikaye gelecek nesillere en karanlık anlarda bile ışığın bulunabileceğini, dayanışmanın her zorluğu aşabileceğini ve insan ruhunun asla teslim olmayacağını anlatacak. Bizler de bu hikayenin bir parçası olabiliriz. Ukrayna'ya olan ilgimizi ve desteğimizi canlı tutarak, barış için sesimizi yükselterek ve en önemlisi umudu paylaşarak. Unutmayın, umut bulaşıcıdır. Bir mum başka bir mumu tutuşturduğunda ışığından bir şey kaybetmez, aksine karanlığı daha da aydınlatır. Biz de umudu paylaşarak dünyayı daha aydınlık bir yer haline getirebiliriz. Bu zorlu süreçte psikolojik destek almak çok önemli. Eğer siz veya bir yakınınız bu durumdan etkileniyorsanız lütfen profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. Unutmayın, zihinsel sağlık da en az fiziksel sağlık kadar değerlidir ve bu yolda yalnız değilsiniz. Bugün Ukrayna'daki umudu konuştuk. Direnişin, dayanışmanın ve insanlığın tükenmeyen gücünü gördük. Bu hikayeyi bizimle dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Unutmayalım, en derin karanlık bile en küçük bir umut ışığına yenik düşer. Kanalımıza abone olmayı ve bu umut mesajını daha fazla insana ulaştırmak için videomuzu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.